Burası zaten altında yazıyor. Aynı görüntü altında da görüntü yazılıyor. Bu Türkiye değil bu görüntüler. Aynı görüntü, aynı şey, manzara. Yurt dışı kaynaklı bir çekim bu. Okyanusta muhtemelen çekildi. Sanki buradaymış gibi seslendirme yapılmış. Yapay zekayı da kullandılarsa görüntü orijinal değil burada zaten. Bu görüntü kaç defa tıklandı? Çünkü herkes tıklıyor bunu, bu görüntüyü izliyor. Rating şeyi yapıyor bu görüntüyü atan kişi. Şu anda turizm, özellikle turizmin tam yoğun yaşandığı dönem ve turizm bıçak sırtıdır. Yani her zaman en ufak bir şeyden etkilenen bir sektör. Ülkenin ekonomik durumu zaten kötü. Bu tür görüntüleri atanları ben buradan suç duyurusunda bulunuyorum. Bunlar Turizmi olumsuz etkiler bu tür görüntüler. Tarım Bakanlığı, Çevre Bakanlığı, Turizm Bakanlığı, Antalya Valiliği buna müdahale etmesi gerekiyor. Bu tür görüntülere. Çünkü bunlar reyting için yapılan, hazırlanan, yapay zekayla da desteklenen görüntüler. Yurt dışı olduğu zaten belli. Köpek balıkları denizlerin canlıları, bütün denizlerde köpek balığı olabilir, var. Biz bunu inkar etmiyoruz. Ama sık sık sanki Antalya'da her yeri köpek balığı basmış gibi bir görüntü dağılımı var. Ayrıca bu hayvanları yakalıyorlar, canlı balık atıyorlar, tahrik ediyorlar, cezbediyorlar, yakalıyorlar. Sosyal medyada da görüntülerini paylaşıyorlar. Bu yanlış. Devletin buna müdahale etmesi gerekiyor. 7-8 metre büyüklüğünde görüntü şu ana kadar bizim bu bölgede görülmedi köpek balıklarıyla ilgili. Açıkta bazı köpek balıkları var. Çok açık sularda işte makolar, orkinosların zamanı şimdi. Onlarla beraber hareket eden makolar var açıkta. Mavi köpek balığı var. Ama bizim kıyılarımızda saldıracak, insanlar için tehlike oluşturabilecek bir köpek balığı yok. Büyük beyaz zaten Akdeniz ekosisteminde oldukça azaldı. Büyük beyaz ve mako şey olabilir, travmaya neden olabilir. Bunlar da zaten oldukça azaldı. Akdeniz ekosisteminde de kırmızı listede olan türler bunlar. Yani köpek balıkları çoğalmıyor, azalıyor. Dolayısıyla korkmaya gerek yok. Vatandaşlarımız rahatlıkla denize girsinler. Biz de bakın şu anda daha sudan çıktık, dalıştan çıktık. Ben hep söylerim, eğer köpek balığı tehlikesi olsa ilk önce bize saldırır, bizi yerdi köpek balığı. Böyle bir tehlike yok. Vatandaşlarımız rahatlıkla girsinler.